Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. G T A beş online oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla var. Sarp'cum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu kim lan? Ne oluyor oğlum?
Essene.
Şşt, ne oluyor lan? Bu kim lan?
Ez abi.
Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin oğlum. Taklaya. Bu kim lan? Terbiyesiz.
Ez abi, ez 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 ez.
Terbiye. <laughs> Taklaya gel. Oha! Sarp!
Abi dur.
Sarp! Kaçıyorum Sarp.
Tamam. Abi az daha düşüyordum bak, bunun tepesine çıkmak o kadar kolay değil ya.
<laughs>
Gözünü seveyim ya.
Aynen arkadaşlar, G T A'nın en büyük aracıyla birlikte olaya gireceğiz. Sarp, bu bölümde bir serbest dolaşma yapacağız kardeşim.
Aynen.
Çünkü arkadaşlar, arkadaşlar bayağı bir yazmışlar.
Ne yapacağım?
Abi serbest dolaşma gelsin falan diye. Biz de arkadaşlar bu bölümde Sarp'la birlikte çok troll bir olay deneyeceğiz. Abi şimdi bizde bu Dumper var ya abi.
Hop.
Dump and Dumper.
Abi bu çok efsane bir araç ya.
Aynen, bununla ne yapacağız biliyor musun? G T A'da bir şey deneyeceğiz abi.
Ne yapacağız abi?
Çok troll bir şey deneyeceğiz. Treni bununla durdurmaya çalışacağım Sarp.
Oo abi.
Ne dersin? Arkadaşlar tahminleri alalım. Sizce durdurur muyuz?
Yalnız durdurursak efsane olur ve ben resmen arkada kumun içindeyim he.
Aynen.
De bu araç hiçbir yere sığmıyor ki.
Oğlum. <laughs> Öküz gibi değil mi Sarp? Şöyle içeri gireyim.
Aynen.
Yapıştır. Alap taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin Sarp. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan Sarp?
Arkamızdakini öldüreceğim.
<laughs> Adam sağa sola sıkıyor ya. Der der der. Oha oğlum. Şşt.
Dur.
Ya o cinci araç da bize şekil mi yapıyorsun?
Abi, abi dikkat et, düşeceğim.
Dur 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 dur. Eziyorum adamı. Adamı eziyorum, dur.
Abi az daha düşüyordum, gözünü seveyim.
Aman abi bak sakın düşeyim deme Sarp. Birazdan otobanda dehşet olaya gireceğim. <laughs> Arkadaşlar çok deli değil mi ya? Süper.
Dur abi dur, dikkatli git, gözünü seveyim.
Tamam. Oha, herif tekerlerin arasına giriyor. Oğlum ne yapıyorsun lan? Terbiyesiz. Terbiyesiz. Bu bizim, bu bizim taklacılardan galiba ya.
Aha baban ki. Aynen belli ki.
<laughs> Teklici. Çekil lan teklici. <laughs> Arkadaşlar.
Aha öldürdüm. <laughs>
<laughs> Dehşet bir araç. Kesinlikle G T A'nın en büyük kamyonu abi.
Çok güzel. Yere ben şey döşedim ha.
Ne abi?
Ee, C dört gibi olan da. Yaz ben bir yıldızım, haberin olsun.
Ciddi misin?
Aynen.
Sen bir yıldızsın. Neyse, aracın içerisinde olmadığın için görünmüyor. Sarp beş yıldız yapsana lan.
Oha.
Abi yapsana, ortalığı birbirine katalım hadi.
Ama ben ben bu arkada o kadar zor hayatta kalıyorum ki sen yalpalıyorsun, benim adam böyle lan ne oluyor lan diyor.
<laughs>
Şey treni treni bir yapalım sonra beş yıldız köpeğin olsun.
Sarp, sana bir şey, sana bir şey söyleyeyim mi? Moloz gibi adamsın.
Moloz mu?
<laughs> Evet, molozların içerisinde. Oğlum çek o silah. Çek o silah. Oha.
Görüyor musun sen beni?
Aynen görüyorum abi.
Sen ne baban gel.
<laughs>
Sana sıkıyorum ha bak.
Arkadaşlar trafikte terör estireceğiz. Sıkıntı yok.
Aha iki yıldız oldu, geçmiş olsun.
Sarp bana tünel bulman lazım.
Tünel mi?
Aynen. Oha.
Lan düştüm.
<laughs> Sarp.
Abi düştüm.
Sarp atla.
Lan atlayamam ki.
Sarp atla. Lan taklaya gireceğiz. Oha.
Aha.
Lan oğlum şşt, sıkmayın lan. Sık Oha.
Aa.
Lan. Taklaya geldin.
Abi beni ezdin.
Sarp. <laughs>
Tamam neyse benim şeyim bitti. Ben seni arkadan normal bir araçla takip edeyim ya.
Tamam abi aynen. Sen bir normal araçla beni takip et. Yalnız çok deli değil bu arkadaşlar. Şşt, öyle bir şekil yapma. Sarp bize tünel bulsana bir tane.
Bak na- nasıl bulacağım o tüneli?
Hatta bir dakika ya, ben şöyle geri geleceğim. Bir saniye.
Neresi tünel ki?
Abi ben şu Trevor'ın havaalanının oraya doğru bir gidelim. Tamam mı?
Tamam yapıştır abi.
Orada bir tane tünel biliyorum. En azından en iyi bildiğimiz, yani en yakın yol bildiğin yolda demişler abi. Direkt olaya gireceğim.
Tamam ben arkandan takipteyim.
Şimdi.
Yalnız altında polis arabası var.
Hayır. <laughs> Oha.
Ya.
Oha. Şu alttan geç.
Abi altında.
Aynen biliyorum abi.
<laughs>
<laughs> Çekil lan taklacı. Oha.
Abi çok delisin ha.
Oğlum çok deli değil mi Sarp? Sarp çok deli.
Oha!
Oha. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Abi oğlum geri çekilin. Geri çekilin taklacılar.
Oha yanıyor. Lan patlayacak.
Of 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 çok deli gidiyoruz arkadaşlar. Oğlum öyle bize öyle bize roadblock yapmayın ya. Terbiyesizlik yapmayın ya.
Abi kimseyi dinlemiyorsun ha.
Aynen abi. Bu arada üç yıldız olmuşum ben ya. Ne ara oldum lan?
Abi önündeki de oha.
Oo! Siz de yanıyorsunuz oğlum. Lan.
Abi. Abi dikkat et.
Abi. Dur. Oğlum devam et. Devam et.
Lan.
Ver gazı, ver gazı, ver gazı. Oha. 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 Oo!
Oo.
Nasıl patladım?
Taklaya geldi.
Oğlum nasıl patladım lan orada ben?
Abi önünde o kadar araç patlarsa taklaya gelirsin.
Ya yapmayın bunu bize be birader. Yapmayın ya.
<laughs> Oha.
Öyle kulağımızda küpe var diye yanlış anlaşılmasın. Fikirtepe çocuğuyuz.
<laughs>
<laughs> Ulan ya bu aralarda harbiden Kolpaçino'ya takmış durumdayım yani. Sen Lester'dan level'ı silebiliyor musun?
Yok da benim level'ım yok şu an.
Ha yok değil mi? Bende var o. Neyse abi tamam arkadaşlar ilerliyoruz. Hadi bakalım.
Aha geliyor, tren geliyor.
Nerede? Arkamızda mı?
Abi arkamızda aynen abi aynen.
Lan! Oğlum.
Oha tren geliyor Sarp.
Aynen.
Sarp ne yapalım?
Abi burada dur be.
Ya burada durursam nasıl olacak? Dur bakayım.
Şurada dur bak, şu şeyde dur, aynen köprü gibi olan yerde dur.
Oğlum uçurur lan bu bizi burada. Dur bakayım.
Yok yok abi dur lütfen dur.
<laughs> Tamamdır.
Geliyor.
Arkadaşlar. Abi ne iş?
Şoförüne sıkayım mı?
Sık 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 şoföre sık.
Şoför öldü.
Bakayım ne olacak? Oho! Sarp götürüyor bizi.
Lan!
Sarp bizi götürüyor. Tünele gidiyoruz. Sarp tünele gidiyoruz abi.
Abi. Aa, taklaya geldi.
Ne oldu? Batuhan öldürdü seni. Tamam.
Taklaya geldi.
Abi yapıştır. Arkadaşlar. Arkadaşlar tünele gidiyorum.
Abi yapıştır.
Oo geçtim. Geçtim. Geçtim süper.
Abi bildiğin sürüklüyor değil mi?
Aynen sürüklüyor ve ben kendimi hattın üzerinde tutmaya çalışıyorum. Abi aşağı düştüm. Dur dur tamam. Arkadaşlar ikinci.
Aşağı mı düştün?
Aynen ikinci treni bekleyeceğiz. Tamam. Gelmek istediğim yere geldim abi ben.
Abi yalnız bir şey diyeceğim sana.
Evet abi.
Ciddi ciddi sürüklemesini beklemiyordum. Bir de şoförü yoktu ha.
Ciddi misin? Ha öldürdün sen değil mi?
Ha aynen, şoförü öldürdüm.
Bak şimdi bak bak ne yapacağım, iyi seyret abi. Lan çabuk.
Geldi. Abi geliyorum yanına. Bekle beni.
Tamam. Şöyle yapacağım abi. Şöyle yan yan park edeceğim buraya.
Ha aynen ha. Ben de onu merak ediyorum aslında.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakalım ne olacak göreceğiz.
İyi park et abi. Yalnız onun şoförü yok. Hala nasıl gidiyor?
O tren kendi hızıyla gidiyor. O belli bir süre sonra yavaşlıyor.
Değil mi?
Aynen.
Biraz daha geri yap abi. Tam seni böyle ortadan alsın. Biraz daha geri. Biraz daha.
Tamam.
Biraz daha. Tamam dur.
Tamam böyle mi abi?
Tam hizadasın. Abi.
Evet arkadaşlar. Geliyor mu tren? O tren geliyor. Sarp geliyor.
Güzel.
Sarp geliyor. Arkadaşlar durdurabilecek miyiz? Göreceğiz abi. Hadi bakalım.
Hadi abi.
Hadi oğlum. Arkadaşlar hadi. Bam! Oo!
Abi. Abi.
Abi taklaya geldim.
Abi ben o duyguyu yaşayamadım ama bildiğin duvarın içine girdin, havaya uçtun be.
Abi demek ki treni hiçbir şey durdurmuyor ya. Aa bir dakika. Gel gel bak ikinci bir şey deneyeceğim. Nerede lan? Şey var mı bizde? Dur bakayım bir. Hmm, bir dakika. Abi C dörtlerle durdurmayı deneyelim mi Sarp?
C dörtlerle mi?
Aynen tam geldiği zaman patlatalım.
Tamam ben döşeyim buraya.
Var mı C dört? Aynen aynen tam döşe abi oraya.
Var var.
Tamam mı? Bak C dört tam geldiği zaman patlatacağız.
Tamam.
Abi acaba treni yoldan çıkartan başka bir şey var mı ya? Dur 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 dur.
Hayır bunlar üstüne bastığında patlayacak benimkiler.
Öyle mi?
Aynen.
Geliyor abi geliyor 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 geliyor.
Tamam. Dikkat et.
Tamam.
Bunlar nasıl kendin patlatıyorsun onları?
Abi ben D-pad'den sol e, tuşa basarsam patlıyor.
Neyse seninki patlayınca benimkiler de patlayacak.
Aynen aynen. Aynen ben patlatacağım abi. Geliyor mu?
Geliyor galiba.
Sen karşıda gördüm gibi ama. Dur bakalım arkadaşlar.
Gelir gelir.
Acaba yoldan çıkartabilir miyiz? Oğlum var ya. Dumper'ı bile indirdi ya.
Abi dumper indirdiyse C dört ile yoldan çıkmaz da patlayabilir belki.
Aynen. Bilmiyorum daha önce.
Abi lastiğin kopmuş baksana. Seni var ya havaya uçurdu havaya.
Arkadaşlar. <laughs> Ulan.
Sen bildiğin bak gibi bir şey oldu ha. Demek ki durduramıyorsun hiçbir türlü şeyi.
Aynen aynen. Treni acaba durduramıyor musun?
Gel geliyor mu lan? Gördüm sanki. Yok tamam.
Geliyor geliyor.
Abi!
Sarp geliyor.
Abi ben merdivenden yukarı çıkacağım.
Arkadakileri arkadakileri mi patlatalım?
Abi yukarı çık, gel gel buradan izleyelim. Neyse dur sen çıkma, bekle bekle.
Tamam. Yok yok ben yetişemem abi. Arkasındakileri patlatalım mı Sarp?
Patlatırız.
Dur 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 geliyor arkadaşlar.
Abi.
Dur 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 patlatacağım şimdi. Arkadakileri patlatacağım. Oho! Hiçbir şey olmadı.
O ne lan?
<laughs> Hiçbir şey olmadı Sarp.
Abi.
Dur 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 taklaya gireceksin.
Hiçbir şey olmadı.
Evet abi.
Yok yok abi belli ki trenleri özel yapmışlar. Şey hiçbir şey olmuyor yani hani.
Abi tren aynen. Tren durmuyor arkadaşlar. Öyle de bir sıkıntı var.
Çok yani tren durmamasını geç, zarar da görmüyor adam gibi.
Ulan oraya bir dakika lan, Hidra ile saldırayım mı trene?
Abi dene abi ama Hydra da hiçbir şey yapamayacaktır benim tahminim.
Deneyelim mi Sarp? Aynen. Aynen bir deneyelim arkadaşlar. <laughs> Oğlum süper ya. Şşt, ver gözü.
Hello, Pegasus Lifestyle Management. How can I help you?
Şşt, Hidra nerede? Oğlum sakın bak. Sakın Sarp.
Great. The aircraft is waiting for you at our nearest airfield.
<laughs>
We love to have you, sir.
Dur bari yeri işaretleyeyim. Son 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 dileğimi yerine getirelim Sarp. Bir dakika.
Abi
Efendim.
son sözünü söyle.
Taklaya geleceksin.
Sen de kunduma.
<laughs> Sarp çok iyiydi lan bu.
Değil mi?
Harbiden. Arkadaşlar bu tarz serbest dolaşma istiyorsanız ya da challenge fikirleriniz varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Özellikle ben serbest dolaşmalarda, dolaşmalarda çok eğleniyorum Sarp ya.
Aynen ya. Abi G T A gibi bir oyun var mı ya?
Yok abi. Harbiden yani serbest dolaşması da ayrı bir zevk ya. Şimdi Sarp'cığım, acaba ben bir e, kayık bot falan bir şey mi istesem abi?
Aynen.
Speeder var bende. Gelsene şu deniz yoluyla gidelim.
Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Hidromuzu kapalım kardeş.
Arkandayım Takla King.
Looking. Koş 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 koş.
Bir yavaşla bakayım abi.
Evet. Ne yapıyorsun? Ha?
<laughs> Arkadan vurması çok komik ya.
<laughs> Ya Allah cezanı vermesin. Enseye yapıştırıyor değil mi? Tam böyle ense köküne.
Aynen. Aynen. Aha.
Sarp.
Hop.
Dur bakayım.
Aa, abi.
Aynen. Ne oldu?
Kanımı görüyor musun taşta?
Oha.
Kafa üstü düştüm.
Al.
O ne yapıyorsun lan?
<laughs> Olsun o. <laughs> Al sana.
Ulan biz Fikirtepe çocuğuyuz.
Terbiyesiz herif.
Job kullanmayız be.
<laughs> Taklaya geldi Sarp. Abi bizim Speeder nerede ya? Şöyle bir dakika. Speeder isteyelim abi.
Yalnız beni al ha yanına. Beni al.
Beni al.
Hello, you're through to Pegasus Lifestyle Management. How can I help?
Speeder.
<laughs>
Okay. Speeder istiyoruz kardeş.
Thank you, sir. Your beautiful watercraft is
Oğlum bu sahildekiler
Şşt, oğlum sizin
now waiting for you at our nearest
sizin.
o babanız kim?
harbor.
O babanız kim? O babanız kim sizin? Terbiyesizler. Speeder geldi mi abi? Speeder lazım bize hadi.
Speeder.
<clears throat> Nerede lan bu Speeder?
Gelir misin Speeder?
Speeder'ımız nerede? Oha ya, nereye bırakmış?
Abi arkanda Batuhan.
Sarp ne yaptın? Gözünü seveyim ya.
Batuhan'ı patlatacaktım, sen de gittin arada ya.
Tamam abi, ben o zaman ben o zaman şey istiyorum Sarp.
Neyse ki buradasın hemen.
Dur bakayım bir dakika.
Ne istiyorsun?
Bir dakika abi.
Arkanda Batuhan abi, Batuhan'ı öldür.
Hello, this is Pegasus Lifestyle Management. How can I help?
Insurgent bir dakika.
Vay Insurgent pickup.
So your
Abi
Sarp o zaman
vehicle
sana vuruyor.
dur dur dur.
is available right
Eşek herif.
<laughs>
now. We hope you're very happy, sir.
Sarp gel abi, gel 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 gel. Oğlum turretler ya, Allah aşkına niye hep uzağa çıkartıyorsun ya?
Nereye çıktı?
Gel gel, şu karşıya çıktı abi. Evet evet tamam gördüm.
Nerede?
Hop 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 hop.
O ne lan?
Sarp şöyle gir abi içeri. Nerede lan bu araç?
Bu değil ki.
Bu ne oğlum?
Bu asker taşır.
Ya bu ne ya?
Bu ne ya?
Bu ne ya? Abi neyse biz Hydra'mızı isteyelim. Biz Hydra şekli yapacaktık.
Insurgensin nerede? Ha?
Hello, Pegasus Lifestyle Management.
Insurgency.
How can I help you?
Gel abi.
Ulan ben buna binerim bak.
Thank you, sir.
<laughs> Ben gidiyorum abi.
Spectacular aircraft is now
Tamam yapıştır.
Ben
ready for you at our
Geliyorum.
gidiyorum abi.
nearest airfield.
Abi yapıştır.
Ay güzelmiş ha.
Pegasus.
Our most sincere apologies, sir.
Efendim?
We have been unable to move your vehicle to a suitable location.
Hı.
We have refunded your fee. Please
Ya bırak bu işleri ya. Terbiyesiz. Aracımı göndermişler başka yere ya. Neyse abi.
Harbi mi diyorsun?
Aynen ben Harley şekli yapıyorum. Hatta şuradan da uçarım abi.
Ben ben abi hayır yapma, ben bak asker arabasıyla geliyorum.
Şuradan da uçarım. Abi çok deli uçarım. Ben kısa yol yapacağım ya. Hop.
Ulan ben de kısa yol yapıyorum be.
Yapıştır. Ver gözü serp.
Geliyorum arkandan.
Hop. Evet güzel. Arkadaşlar yalnız motorun şekli harika değil mi ya?
Harley değil mi?
Aynen. Nerede oğlum benim hidram nerede? Oo.
Senin neydi nerede ulan?
Abi çok deli değil mi?
Aa burada da var tren yolu. Vay anasını.
Aynen ben şimdi abi çok deli bir atak yapacağım.
Bekle abi bekle bekle, yanına geliyorum.
Gel abi.
Yanına bineyim ben de, bu çok yavaş.
<laughs> Sarp harbiden yok, gel gel binebilirsin, gel üste binsene.
Ha uçak.
Seni taşıyacağım Sarp. Hadi.
Ulan ben risklerin adamıyım, bana kuş sarp derlerdi.
Sarp üstüne binsene, kanatlara çık. Aynen. Tam ortada dur.
Düşmem ki ben. Oh abi.
<laughs> Aynen aynen.
İstemiyorum, tamam kaldım.
Sarp kalacaksın abi böyle.
Ah abi niye yapıyorsun bunu?
Ah! <laughs> Ah! <laughs> Taklaya gireceksin sen. <laughs> Ulan ne adamsın ya.
Niye kanatlarını aşağı indiriyorsun abi?
Abi. Ben çok deli bir olaya gidiyorum Sarp.
Ne, şimdi nereye gideceksin sen?
Abi aynı yere geçeceğim. Bu sefer şekil yapacağım şeye.
Öyle mi?
Aynen. Abi nasıl lan o? Şeyi nasıl değiştiriyorduk? E'ydi değil mi? Aynen, okey.
Bazukam gelsin mi?
Abi gelsin.
Yetişmiyor ki. Ne iş lan? O ses neydi?
Abi çok deli olaya gireceğim ben şimdi. Burada ben şeyi bekliyorum arkadaşlar.
Sen şimdi treni patlatmaya mı çalışacaksın?
Aynen.
O tren patlamaz ama abi bak ben sana söyleyeyim.
Abi deneyeceğiz bakalım ya. Nerede oğlum, tren geliyor mu?
O tren çünkü risklerin adamı.
Abi ben şöyle tren yolundan ilerliyorum o zaman.
İyi yapıştın.
Tekneye gireceksin. Oğlum tren neredesin lan?
Gelir ya, çok çok kısa sürede geliyor çünkü.
Aynen ben. Yalnız tren yolundan ilerliyorum, hiç göremedim daha.
Birazdan göreceksin abi.
Oo, altımdasınız hemen gördüm. Dur bakayım şöyle bir şekil yapayım abi.
Bakayım. Ha aynen. Ben...
Der lan oğlum. Tribe giriyorum bir dakika.
Aa benim uçağım da geldi. Geliyorum yanına. Uçağım geldi ha, geliyorum. Lan.
Oo. <laughs> Ne var sende uçak?
Bekle abi bekle. Şey ya, Duster.
Ay yazık.
Ya abi bak bazuka atarım.
<laughs> Atsana Sarp. Kaçarım ki abi. Kaçarım ki Sarp. Sarp kaçarım ki. Hop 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 lan yere bunu, yere bunu. Oho! Kanatlarım gitti. Lan! Zıpla. Ya terbiyesiz Sarp ya. Ya oğlum nasıl vurdun ya?
Yemem ki onu dedi.
Lan açsana.
<laughs>
Ulan hep R T ile A tuşunu karıştırıyorum bu oyunda ya. Ulan Sarp. Neredesin Sarp?
Abi uçağıma gidiyorum. Uçağıma. Uçağıma.
Oğlum ben de... Ha, tamam.
Yalnız abi sana bir şey söyleyeceğim. Cidden yemem dedin ya.
Aynen.
Ya ben de yemeyeceğini düşündüm çünkü cidden çok hızlı o uçak.
Aynen. Ya ben it dalaşı yani böyle bir şekil yapayım dedim de yemedi abi.
Abi şey böyle son anda çarptı değil mi kuyruğuna?
Son anda abi, son anda gördüm hatta çarparken.
Ulan be.
Yani gelişini falan gördüm yani, öyle söyleyeyim sana.
Evet abi, Dumper'ı tutturamadık. Bu bölüm böyle troll bir bölüm oldu arkadaşlar. Ee,
Ben de benim poh gibi uçağımı aldım bak.
gelsene benim yanıma Sarp.
Geleyim mi?
Gelsene abi. Senin hangisiydi?
Ya çok deli uçak kullanırım bak.
Tamam gel abi. Neredesin? Beni görebiliyor musun?
Görüyorum.
Haritada. Gel abi haritanın olduğu yere.
Geliyorum geliyorum dur. Dur abi. Kalkış yapmam lazım.
Jet miydi o ya? İsmi ne, ne demiştin? Ha, hareket uçağı mı?
Yok ya ne jeti.
Hareket uçağı mı bu?
Aynen.
Çok güzel sürüyorsun abi. As tas tas tas. <laughs>
Cidden poh gibi sürüyor. Niye kalkış yapamadım? Kalkamıyorum abi ya.
Çakıldın değil mi? Çakıldın değil mi sen?
Takıldım ya.
Taklaya geldi. Evet arkadaşlar, bu bölüm biraz böyle mindfuck bir bölüm oldu. Yani <laughs> serbest dolaşma yaptık. Ancak ilerleyen zamanlarda dediğim gibi arkadaşlar, yani farklı testleri de bize yazabilirsiniz. Mesela biz treni durdurmaya çalıştık. G T A'nın en büyük aracıyla, ancak tren durmuyor abi. Onun aynen yemedi abi.
Yemedi değil mi?
Onun ötesinde arkadaşlar dediğim gibi farklı challenge önerileriniz varsa mutlaka yorumlarda bekliyorum. Sarp'la birlikte playlistlerden ziyade bunları gerçekleştirebiliriz. Ee, bakalım ilerleyen bölümlerde nasıl takla durumlar yaşayacağız, hep birlikte göreceğiz. Bu arada sağ üstteki karttan Sarp'ın kanalına ulaşabilirsiniz. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.
Ben geldim bile abi. <laughs>